Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için sevilen oyuncumuz Kerem Bursin'in bugünkü Instagram paylaşımını takdim ediyoruz. Herkes onları çok özledi. Herkes Hanker'i yeniden bir arada görmek istiyor ve çiftimiz birlikte olduklarını bakalım ne zaman açıklayacak. Çünkü tüm fanlar onların gerçekten ayrılmadığına inanıyor. Eğer sizler de Hande Erçel ve Kerem Bursin'i yeniden bir arada görmek istiyorsanız yorum kısmında desteğinizi bildirmeyi unutmayın. Şimdilik ise benden bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.